Evet.
Bak Gürsel Tekin'e de kavga etmeyin. Olan olmuş artık. Bak görev devam ediyor. Bunu bak önümüzdeki günlerde Ankara'da da olay olacak. Bak bu lafımı unutma. Buradan söylüyorum.
Ne olacak?
Ankara'da da İstanbul'un benzeri bir olay olabilir.
Yani Ankara İl Başkanı'nı mı görevden al?
Hayır.
Nasıl?
Yok. Ankara'da şimdi mutlan ve çıkılmadı değil mi? Ertelendi dava.
Evet.
Ama Ankara ne istedi? Delege listelerini istedi. Bu delege listeleri eski delegeler değil mi bunların işi?
Evet istedi. Evet.
Yeni delege yok ki. Bu delegelerin içerisinde şikayetçi eden bunlar değil mi? Şikayette bulunan delegeler şeytanın avukatlığını yapıyoruz. Birisi diyor ki bana yol mu gösteriyorsun? Yol göstermiyorum. Şeytanın avukatlığını yapıyorum.
Evet.
Yarın İstanbul'da iptal edilirse oradaki delegeler kongre yapamasın Neşe.
Hmm.
Bir ara karar verirlerse ne yapacaksın?
Ha, siz onu söylüyorsunuz. Yani İstanbul
Tabii oradaki şimdi yarın diyelim ki mahkeme istedi şeyleri, delege listelerini, tutanakları tabii istedi.
tüm delege listesini istedi. Yani öncekiler ve şimdi bu 21'inde yapılacak olan
Tabii eski delegeler, yeni delege yok ki Neşe.
hepsi aynı kişiler değil mi?
İptal eden delegeler tabii 900 tane İstanbul hariç Türkiye'nin her tarafından, ama o Türkiye'nin her tarafından Bursa'daki, Erzurum'daki, Hakkari'deki delegelerin hepsi şaibeli delegeler, onlar şikayet edenler değil mi?
Aha.
Aldık verdik diyen onlar değil mi?
Evet.
Şimdi onlardan bir tanesine göz önüne alarak mahkeme bir ara karar verirse, bu delegeler iptal olursa ne olur?
Ne olur?
Kongre olmaz. Kongre olmaz. Biter. Yani yine Özgür Bey orada o mahkeme devam eder. Ya da kongre olsa bile bu delegeleri yaptığın zaman normal süresinde ayın galiba 24'ü müydü? 24 Ekim.
21 ha, mahkeme 24 Ekim'de.
24 Ekim. Evet. 24 Ekim'de mahkeme böyle İstanbul gibi bir karar verse ne yapacağız?
Evet. Hmm. O zaman iptal mi olur diyorsunuz?
Bak sen, bak Neşe, hükümet, bak hükümet istemez. Bak ben hükümetten birileriyle, bir yetkili birisiyle konuştum. Ya diyor ki, ya biz ne isteriz ya? Kendi içinizde çözün diyor ya. Bak yemin ediyorum kendi içinizde çözün diyor. Ya insanın kendi içinde çözmesi kadar güzel bir şey var mı ya?
Ama konuşmuyor.
Diyor ki kendi içimizde, ama bu konuşmadan olur mu?
Evet.
Ya Ankara'da bu kadar büyük ağalar beyler var ya. Ya ama Hikmet Çetin'i bir tarafa bıraksın adama rica ediyorum. Aman Hikmet abi bu işlere karışmasın ne olursun. Gerçekten rica ediyorum. Belli bir yaşa gelmiş.
Sorun mu oldu?
Ya bir Neşe. Hikmet abi biliyorum yani buradan sağlığıyla ilgili bir şey söylemek istemiyorum ama yaşıyla ilgili Devlet Bey'le görüşüyor.
Evet.
Sonra Kemal Bey'e bir demeç veriyor. Arkadan özür diliyor. Yani böyle yani Hikmet abiyi kullanmasınlar. Hikmet Bey'i de bu işe sokmasınlar. Hikmet Bey bizim genel başkanımız.
Kullanıyorlar mı? Hı hı.
Bir dönem görev yapmış, belli bir dönem. Saygındır. Cumhuriyet Halk Partisi en üst kademesindedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'dır. Ve büyük saygı duyuyoruz. Ama bu tür işlere sakın ola sakın. Yani belli bir yaşa gelmiş insanı sokmamak lazım. Hikmet abiden de ben rica ediyorum. Çok emek verdik. Beraber çalıştık genel başkanken. Çeto diye anonslar ederdik. Dağları taşlara beraber dolaştık. Abi lütfen girme bu işlere. Bırak kendileri konuşsunlar, yapsınlar.
Son.
Bir de Neşe, gazeteci arkadaşlardan da rica ediyorum.
Hı hı.
Bizi birbirimize düşünen bunlar. Daha önce Kemal Bey %60'da seçilir diyen gazeteciler Neşe şimdi Kemal Bey'i yerden yere vuruyorlar. CHP'liler birbirine düşürenler daha çok bu yandaş gazeteciler.
Neden? Neden?
Ya CHP'den 3-5 kuruş CHP'den nemalanacaklar mı, ne yapacaklarsa bilmiyorum.
Anladım.
Ama bırakın bak biz, bizim yöneticiler, biz demiyorum tabii ben kendimi bırakıyorum. Abilik yaparak anlatmaya çalışıyorum. Kemal Bey de Özgür Bey de, Kemal Bey'in yanındakiler de Özgür Bey'in yanındakiler de bir araya gelip anlaşabilirler.
Son.
Hükümet bir aylık süre verdi. Neşe bak.
Evet, siz bir yudum su alın. Son soruyu soruyorum. Bitiyor.
Cümlemi bitiriyorum. Bir aylık süre verdi. Bu Cumhuriyet Halk Partisi için büyük bulunmaz bir fırsat. Bak bulunmaz bir nimet. Yani kongrede bunlar iki şeyler.
Mahkeme verdi o süreyi diyelim.
Tabii hükümet mi dedim ben?
<laughs> Evet.
Özür dilerim.
Evet.
Tabii yargı verdi.
Yargı.
Yargı böyle bir fırsat verdi, bir imkan tanıdı.
Doğru. Aynen.
Bu büyük bir fırsat. Bunu diğerleri karışmasın, kaşımasınlar. Tamam mı? Ve bunu kendi işlerinde çözsünler Neşe.
Evet.